Ben şimdi abone sayısını ve tüketim miktarlarını paylaşacağım ama
Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan 6 ilde elektrik perakende satış hizmeti veren DEPSAŞ Enerji yetkilileri 1.8 milyon aktif abonesine yönelik hem güncel faaliyetlerini aktarmak hem de bölgede yaşanan tüketim sorunlarına dikkat çekmek adına basın mensuplarıyla bir araya geldi.
yani bölgemizde 135 bin çiftçi Türkiye'deki toplam çiftçinin %6'sını oluşturuyor. Bu 135 bin çiftçiye karşılık da 31 bin adet tarımsal sulama abonemiz var.
Basın etkinliğine ev sahipliği yapan DEPSAŞ Enerji Genel Müdürü Murat Karagüzel, bölgedeki tarımsal sulama faaliyetlerine ilişkin çarpıcı detayları bir kez daha gözler önüne serdi.
Yani sadece Şanlıurfa'da veya sadece 6 ilimizde müşterimiz yok, abonelerimiz yok. Türkiye'nin 81 ilinde müşterilerimiz var ve Türkiye'nin en yüksek tüketimi olan abonelere dahi biz enerji satışı sağlamaktayız. Türkiye'deki pazar payımız yaklaşık %5'ler civarındadır.
Basın toplantısında konuşan Genel Müdür Karagüzel, 6 il ve 59 ilçede 6.5 milyon nüfusa 69 merkezde hizmet verdiklerini belirtti.
85 milyonluk Türkiye'de bölge olarak %7.6'sını oluşturuyoruz. Abone artış oranımız buna karşın Dicle bölgesinde %56'larda, diğer şirketlerde %28'lerde. Yine abone sayısı olarak Türkiye'deki toplam abonelerin %4.4'ünü bölgemiz oluşturmakta.
10 yılda diğer bölgelerde nüfusun %11, kendi bölgelerinde ise %15 artış gösterdiğini belirtti. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetişen ürünlerin Türkiye'deki üretim oranlarından da bahseden Karagüzel, toplam pamuk üretiminin %54'ü, mısırın %28'i bölgemizde üretiliyor. Bu üretimde elektrikli sulama oranı %70 düzeyinde ifadelerine yer verdi.
Şimdi bölgemize, yani 6 ilimizde tüketilen enerjinin miktarının %30'u veya üçte biri kent merkezlerinde tüketilen enerjiden oluşmakta. Üçte biri kırsalda tüketilen elektrikten oluşmakta. Üçte biri de tarımsal sulamadan oluşmakta. Şimdi tarımsal sulama diğer abone gruplarına göre farklılığı sezonluk bir tüketim söz konusu. Yani 12 ay içerisinde stabil bir tüketim söz konusu değil.
Karagüzel basın toplantısında bölgedeki tarımsal sulama faaliyetleri kapsamındaki elektrik tüketim oranlarına da değindi.
Elektrikle sulama oranının %70'e ulaştığına dikkat çeken Karagüzel, tedarik bölgemizde büyük çoğunluğu Şanlıurfa ve Mardin'de olmak üzere bulunan toplam 135 bin çiftçimizin 31 bini tarımsal sulama abonelerinden oluşuyor. Tüm Türkiye'de yer alan tarımsal sulama aboneleri içerisinde ise bölgemizdeki abonelerin oranı sadece %4,2. Küçük bir oran gibi görünen bu kesim 2023 yılında tarımsal sulama için 6,5 milyar kilowatt saat elektrik tüketti. Söz konusu abone grubu tüm Türkiye'de tarımsal sulama için tüketilen elektriğin yaklaşık %50'sini kullanıyor. Bu da bölgede tarımsal sulama için nedenli fazla elektrik tüketildiğini açıkça ortaya koyuyor ifadelerini kullandı.
Geçen yıl 500 milyon kilowatt saatlik bir tüketim. Yani buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. 1 milyon dekarlık alanda kanal sulaması olduğu için 500 milyon kilowatt saatlik bir tüketim söz konusu olurken 3 milyonluk bizim şebekeden enerji alan tarafta yaklaşık 2,5-3 milyara yakın bir tüketim söz konusu. Yani 5 katı sulama kanalı olmayan yerlerde 5 katı elektrik tüketimi söz konusu. Onun için biz sulama kanallarına ısrarla vurgu yapıyoruz. Sürekli gerek bürokraside, gerek idaride, gerek işte basında, gerek halkın arasında bir an önce bu GAP projesinin tamamlanıp sulama kanallarının faaliyete geçmesi hem dağıtım şebekesi olarak bizleri rahatlatacak, hem görevli tedarik şirketi olarak enerji alım ve satımında bizler rahatlayacağız, hem sizler rahatlayacaksınız, sizlerin cebi rahatlayacak.